Bağlar Belediyesi Aralık ayı bülteninden herkese merhaba. Belediyemiz Halk Kütüphaneleri projesini hayata geçiriyor. Proje kapsamında Bağlar'ın en büyük kütüphanesi için bilgi özgürleştirir, özgürlüğe ortak ol, bir kitapta sen bağışla sloganıyla kitap kampanyası başlatıldı. Kampanya için Diyarbakır 8. Kitap Fuarı'nda açılan standta yoğun ilgi gösterildi. Belediye Meclisimiz kadın girişimciler ile gençlerin istihdama katılması için iş yeri açma ruhsat harcında %15 indirim kararı aldı. Eş başkanlarımız Leyla Ayaz ve Siraç Çelik 3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle Belediye Meclisi Engelsiz Yaşam Komisyonu ile bir araya geldi. Eş başkanlar Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Müdürlüğü'nün kurulduğunu duyurdu. Aralık ayı meclis toplantısında kayyum atamaları ve belediye eş başkanlarının tutuklanması protesto edildi. Eş başkanlarımız ayrıca Kayapınar Belediyesi önünde yapılan açıklamaya katıldı. Belediyemiz genç kadın sporcuları desteklerini sürdürürken başarıdan başarıya koşan sporcular tüm kadınları spor yapmaya çağırdı. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğümüz kadın kursiyerler ve personeller için öz savunma eğitimi düzenledi. Eş Başkanımız Leyla Ayaz çocuklar için düzenlenen sanat ve spor şenliğine katıldı. Ayaz çocukların kendi dili ve kültürü ile yaşamasının önemine dikkat çekti. Eş Başkanımız Siraç Çelik, Türkiye Belediyeler Birliği tarafından sürdürülebilir güçlü gelecek teması ile Ankara'da düzenlenen Uluslararası Dirençlilik Kongresi'ne katıldı. Park ve Bahçeler Müdürlüğümüzün Ahmet Kaya Caddesi üzerinde yapımına başladığı park için çalışmalar sürerken parkta ilk fidanları da yurttaşlar dikti. Müdürlük parklardaki bakım, onarım ve yenileme çalışmalarını da sürdürüyor. Kadın atletizm takımlarımız Bölgesel Cross Ligi yarışmalarında birincilik ve ikincilik, U16 erkek takımımız ise üçüncülük elde etti. Bireysel yarışmalarda ise kadın sporcularımız ilk 3 sırada yer aldı. Sporcular eş başkanlarımızı ziyaret etti. Temizlik İşleri Müdürlüğümüze bağlı ekipler halkın talepleri ve planlamalar dahilinde ilçemizin tüm alanlarında çalışmalarını sürdürüyor.
Eş Başkanımız Leyla Ayaz, belediyemiz ile Amed Çocuk Hakları Ağı tarafından düzenlenen etkinliğe katıldı. Ayaz, çocukların haklarıyla yaşadığı bir dünya için birlikte mücadelenin önemine dikkat çekti. Bağlar Belediyesi Basketbol U18 kadın takımı ligde çıktığı tüm maçları kazanarak şampiyonluğunu ilan etti. Zabıta Müdürlüğümüze bağlı ekipler denetimlerini sürdürürken gıda işletmelerini denetlemek üzere gramaj ve hijyen ekibi oluşturuldu. Müdürlük ayrıca temas kurduğu tüm işletme ve yurttaşlara ulaşarak değerlendirme anketi çalışması başlattı. Eş Başkanımız Leyla Ayaz, Diyarbakır Barosu Başkanı Abdülkadir Güleç ve yönetim kurulu üyelerini ağırladı. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Ferzat Kemanger Halk Kütüphanesi'nde farkındalık eğitimi düzenlenirken, Solin ve Narin Çocuk Merkezlerimiz ile Ferzat Kemanger Halk Kütüphanesi'nde eğitim alan çocuklar Büyükşehir Belediyesi Aktif Yaşam Merkezi'ni ziyaret etti. Ferzat Kemanger Halk Kütüphanesi'nde sinema etkinliği de düzenlendi. Belediyemiz ile Büyükşehir Kayapınar ve Yenişehir Belediyeleri amatör spor kulüplerine 9 milyon lira nakdi destekte bulundu. Narin ve Solin Çocuk Merkezleri ile Rezan Gençlik Merkezi'nde kurslara katılan çocuklar Diyarbakır 8. Kitap Fuarı'nı ziyaret etti. Solin ve Narin Çocuk Merkezlerimizde eğitim alan çocuklar tiyatroda bir araya gelirken Solin'de ayrıca fidan dikme etkinliği düzenlendi. Ferzat Kemanger Halk Kütüphanesi'ndeki çocuklar ile Rezan Gençlik Merkezi'ndeki çocuklar için de ilk yardım eğitimleri düzenlendi. Fen İşleri Müdürlüğümüz merkez ve kırsal mahallelerde yol ve kaldırım çalışmalarına devam ediyor. Eş başkanlarımız Leyla Ayaz ve Siraç Çelik futbol A takımımızın maçını izleyerek sporculara destek verdi. Kadın ve Aile Hizmetleri ile Sağlık Hizmetleri Müdürlüklerimizin çalışmasıyla kadınlar için AIDS'e karşı farkındalık eğitimi verildi. Rezan Gençlik Merkezimizde satranç eğitimi alan çocuklar İkra ve Revent kentimizde düzenlenen turnuvada birincilik ve dördüncülük elde etti. Sporcular eş başkanlarımızı ziyaret etti. Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüzün açtığı tenis kursu yurttaşlardan ilgi görüyor. Müdürlüğümüzün doğa yürüyüşleri kapsamında da Karaca'da Lav yolunda yürüyüş düzenlendi. Aylık bülteni aktardık. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Hoşçakalın.